Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Stars oynayacağım. Arkadaşlar bugün uzun süre sonra video atacağım. Soccer Stars'da Katar oynayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Hemen biraz sesini kısayım. Arkadaşlar çok uzatmam lafı. Çok uzun süredir video atmıyordum. Artık yine atacağım. İnşallah bunu yollayacağız. Katar'da oynuyoruz. 3000 parayı money'i nihayet topladım. Hemen başladım. Çok uzatmaya gerek duymadım. Yani neden uzatayım ki? Şimdi arkadaşlar kazanan 6K oluyor ya. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
AFK kalsa da kazansam ne mükemmel olur ya. Şimdi arkadaşlar ben çok uzun süredir video atmıyorum. Çekiyordum. Yollayamıyordum. Bunu inşallah yollarım. Zaten izliyorsanız yollamışımdır. Bir ara video çektim. Ekran kaydedici ses kaydetmiyormuş. Da çekmeye üşendim. Çekemedim. Karşıdaki adamın seviyesi 16, benim 12 yani o yüzden işim biraz zor ama benim rütbem ondan daha fazla. Sesim geliyordur inşallah. Neyse artırırım. Bakarım geliyor mu diye, gelmiyorsa artırırız. Çok kötü yaptım. Bu maçlar 6'da bitiyor galiba ama. <laughs> Hadi be, keşke bir rakip oynamasa da. Keşke rakip oynamasa da böyle AFK kalsa kazansın. Ah be ya, vurabilsem var ya. Şu ana kadar çok da iyi oynamadı yani öyle. Büyük konuşmamak gerek. Arkadaşlar ben en son 2022'de video attım ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yıl attım. Çok uzun süredir yoktum. Yokum. Olmak yokum işte. Öf, yes, gol.
Gol!
Ama 6'da bitiyor. 6'da bitiyor. What? Yes. Bir tane daha oyun. He. 6000 oldu lan. Meksika oynayalım mı? Meksika oynayalım mı? Hadi bir Meksika oynayalım. Çok güzel. Katar'ı kazandık. Meksika oynayalım.
10.000 lira yani altın işte her neyse. Her ne diyorsanız çok fena bir şey arkadaşlar. Katar'ı dediğim gibi AFK kaldığım adam AFK kaldı, öyle kazandım. Meksika. <laughs> Meksika'dayız. Gol olur mu lan? <gasps> Yes be. Adam 9 level. Bu adam nasıl Meksika'ya kadar gelmiş? O yüzden kolay oldu. Ben bir korktum. O tamam atamaz yani. Orada 3 tane adam var. Çok zor atması. Bir dakika, öyle yaparsa gol atabilir. Atıyordu lan. Ah be arkadaşlar, ben aslında çok iyi bir oyuncu da değilimdir yani. Ha, bunlar süreli galiba. He, mesela diğer maçlar süreli. Gol atınca şey yapıyorsun ama bunlar süreli. Peki anladım. Atar mıyım be? Atarım. Niye atamayayım? Atarım. At. Gol be. Evet. Gol olur mu? Ah be. Aha. Olmadı ya. Hayda. 2-1 sonuçta. Son 30 saniye falan. Oh. Ben bunu nasıl çıkartacağım? Korkmaya başladım. Hadi bitsin şu süre ya. Şöyle vurursam. Gitti mi lan? Vallahi mi diyorsun? Atama hadi. Attı ya. Maç. Hadi bakalım atar mıyım? Bismillah. Hadi.
Hadi ama artık atmam lazım. Allah'ım lütfen kazanayım. Allah'ım lütfen kazanayım. Allah'ım lütfen kazanayım. Hadi. Hayır. Sesim çınladı lan. Nasıl bağırmak? Bakalım bismillah. Ya böyle vuruş yok. Tamam, şu an öyle çok da etkili bir vuruş yapamaz. Topu kıstırdım. Hemen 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 hemen. At. Atar mıyım? Çok bir tık zor.
Bas bas.
Çok kritik, çok kritik, çok kritik. Çok korkuyorum şu anda. Ya hay ben böyle şey adam. Kazandı mı lan? Kazandı mı? <gasps> Yes. Gel beni yersin. Ya vuramadım topa. İki parmak oynasam. Atamaz onu. Yani o kadar da değil. Tam bitti. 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 Oynayabiliyor mu daha? Ne olur ya. Tamam, evet arkadaşlar, video da bu kadardı. Bugün sizlerle Katar ve Meksika oynadım. Aslında Meksiko'yu kazandım da ben bir 2-0 önce bir hafifledim, rahatladım. İşte bu video böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.